Hareketli bir gündem var. Fenerbahçe'de Wilfried Zaha liste başındaki isim. Bu transferi gerçekleştirmek için Sarı Lacivertli yönetim büyük bir çaba sarf ediyor ama Crystal Palace'ın oyuncuya bir sözleşme yenileme talebi oldu. İtalya'dan, Suudi Arabistan'dan teklifler geldi. Premier Lig'den yine kendisiyle ilgilenen takımlar var. Ama bu tekliflere yanıt vermiş değil. Fenerbahçe'de ciddi biçimde devrede. Konuyla ilgili neler söylersin?
Fenerbahçe niye bu kadar ısrar ediyor, niye bu kadar bekliyor? Birincisi bu. Bir kere hoca çok istiyor. Hoca iki tane atletik kanat oyuncusu istiyor. Bunların başına Zaha geliyor. İki, Fenerbahçe bekleyebilir mi? Bekleyecek lüksü var. Şöyle lüksü var. Birçok transferi yaptı, tamamladı. Ve bir anlamda bekleyecek konuma getirdi kendini. İşe erken başladı ve transferin belki %60'ını, 65'ini, 70'ini bitirdi. Zaha da mevcut işleyen sistemi bir seviye yukarıya çıkartabilecek bir oyuncu. Bu nedenle bekleyiş sürüyor. Kolay mı? Değil. Bunu yetkililer de söylüyor. Ama şöyle bir durum var. Aslında gerçek anlamda Fenerbahçe transfer sezonu ortasındayken Zaha için yeni başlıyor. Takvimler farklı.
Evren, senin var mı bu konuyla ilgili ekleyeceklerin?
Şimdi yönetim bir yere kadar tabii Zaha'yı edindiğimiz bilgi ısrarını sürdürüyor ama bir yerden sonra da bazen transferde frene basmanız size daha sonra çok önemli bir avantaja sebep olabilir. Bekle gör politikası bazen iyidir ama onu doğru zamanda yaparsanız. Geçtiğimiz gün Sayın Ali Koç'un açıklaması biz biraz frene basacağız demesinin altında yatan sebep Fenerbahçe gerçekten limitlerini Zaha için şu ana kadar zorladı ve zorlayacaktır da devam edecektir ama bazen de durmak, beklemek ve kendi kulübüyle alakalı özellikle bir tasarruf olacaksa ya da kendi ligi içerisinde bir tasarruf olacaksa Fenerbahçe onu biraz bekliyor. Alternatif olarak da bence Zaha tabii ki çok değerli, çok kıymetli bir oyuncu ama
Transferin flash takımı Fenerbahçe dolu dizgin çalışmalarını sürdürürken, yıldız isimleri kadrosuna katarak, şampiyonluk yolunda, bu sezon ne kadar iddialı olduğunu gösterdi ve durmaya da hiç niyeti yok. Fenerbahçe, bu sezon Avrupa serüvenine Konferans Ligi 2. ön eleme turundan başlayacak. İlk maçını 26 Temmuz Çarşamba günü oynayacak, rövanşı ise 3 Ağustos'ta çıkacak. Kanarya, bu tur için UEFA'ya kadro bildirimini, bu gece 001'e kadar yapmak zorunda. Ancak verilen liste nihai olmayacak. İlk maçtan 24 saat öncesine kadar, verilen kadroda iki oyuncuya kadar değişiklik yapılabiliyor ya da boşluk bırakılırsa, iki yeni futbolcu eklenebiliyor. Sarı lacivertliler, bir süredir Zaha'nın alternatifi olacak isimleri belirleyip, görüşmelere başlamıştı. Bu oyunculardan biri Karl Toko Ekambi. 30 yaşındaki futbolcu, bonservisini almak için Lyon ile anlaşmak üzere. Kanarya, Ekambi ile yapılan pazarlıklarda da sona geldi. Tecrübeli kanat oyuncusu ile her konuda anlaşma sağlandığı belirtildi. Ancak yönetim, Zaha ve diğer alternatiflerle görüşmelere devam etmesi nedeniyle, Ekambi henüz İstanbul'a davet edilmedi.
Kamerunlu futbolcu, gelecek çağrıyı beklemeye başladı. Ekambi, geçen sezonun ikinci yarısını Rennes'de kiralık geçirmişti. Sarı lacivertlilerin uzun süredir fildişili yıldız oyuncu Wilfried Zaha ile yakından ilgileniyor. Son olarak futbolcunun transfer durumunda flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Wilfried Zaha'da süreç devam ederken, flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Başkan Ali Koç'un bizzat görüştüğü ve anlaştığı fildişi sahilli yıldız, teklifi kabul etti. Ancak transferin önündeki tek engel, menajerlik ücreti. Mevcut menajeriyle olan anlaşması, Temmuz sonunda bitecek olan Zaha, bu sebepten dolayı transferi geciktiriyor. Çünkü bu anlaşma bittiği an, fildişi sahilli yıldızın menajerliğini abisi Herve üstlenecek. 1 Ağustos'tan itibaren Zaha'nın menajeri abisi Herve olacak. Bu durumda menajerlik ücretini de abisi alacak. Gelen bilgilere göre, Başkan Ali Koç, İngiltere'de Zaha'nın abisiyle de görüştü ve 10 milyon euro menajerlik ücreti vermeyi kabul etti. Ayrıca 30 yaşındaki oyuncuya, 6,5 milyon euro imza parası, senelik 5 milyon euro, artı başarı bonusları önermişti. Sarı lacivertli taraftarlar futbolcunun yolunu dört gözle beklerken, yönetimde, yaptığı yıldız transferlerini Zaha ile taçlandırmak istiyor. Yeni sezon kadro planlamaları kapsamında çalışmalarda bulunan Fenerbahçe'de, bir ayrılık daha gerçekleşiyor. Macar savunmacı Attila Szalai takıma veda ediyor. Fenerbahçe yönetiminin transfer görüşmeleri yapmasına izin verdiği futbolcunun yeni adresi belli oldu. Görüşmelerini tamamlamak üzere, Türkiye'den ayrılan başarılı oyuncu, Almanya Bundesliga ekiplerinden Hoffenheim ile sözleşme imzalayacak. 2021 yılında Fenerbahçe'ye transfer olan Attila Szalai, sarı lacivertli formayı 117 karşılaşmada giyerken, 25 yaşındaki savunmacı bu maçlarda 7 gol ve 4 asist kaydetti. Fenerbahçe yönetiminin yeni hedefi ortaya çıktı. Gelecek sezon 3 kulvarda mücadele edecek takımla, Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonluğu ve Avrupa arenasında büyük başarı yakalamak. Yönetim Rodrigo Becao transferi için çok mesai harcadı. Udinese pazarlıklarda yüksekten uçarken, Kanarya pes etmedi. Ancak hem Becao'nun ısrarı, hem de yönetimin inadı sayesinde, bu transferde mutlu sona ulaşıldı. Ali Koç yönetimi, 1907 Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde, 27 yaşındaki yıldız savunmacının, kap bildirimini yaptı. Bu özel günde, taraftara güzel bir hediye verdi. Becao, gece geç saatlerde, transferi tamamlamak üzere İstanbul'a geldi. Tecrübeli stoper, bugün sağlık kontrolünden geçtikten sonra, Sarı Lacivertliler ile 4 yıllık sözleşmeye imza atacak. Fenerbahçe stoper Becao için, Udinese'ye 8+1 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği ve Brezilyalı savunmacının da, senelik maaşının, 1,8 milyon euro olacağı öğrenildi.
Transfer sezonunun başlamasıyla birlikte önemli yıldızları kadrosuna katan yönetim, yine gözünü karartarak, çok ses getirecek bir transfer için düğmeye bastı. Fenerbahçe, 6 numara transferi için önemli isimlerle görüşmelerini sürdürürken, gündeme gelen son isim ise, Alman devi Borussia Dortmund'da forma giyen, milli futbolcu Salih Özcan. 25 yaşındaki oyuncunun menajeri ile ilk teması kuran Kanarya, önümüzdeki günlerde de Alman ekibinin kapısını çalacak. Geçen sezon, Köln'den Dortmund'a 5 milyon euro bonservis bedeliyle geçen Salih, 6 ve 8 numaralarda forma giyiyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un bu transferde bizzat devreye girdiği ve transferi sonuçlandırmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağı belirtildi. Kariyerinde 281 karşılaşmada görev alan Salih, 42 gol atarken, 23'de asist yaptı. Milli oyuncunun, Borussia Dortmund ile olan sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. Yaşanan gelişmeler sonrası gözler, Salih Özcan'a çevrildi. Şampiyonluk hasretini bitirmek isteyen Fenerbahçe'de, sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertlilerin kadrosuna kattığı isimler, büyük ses getirdi. Tüm bu gelişmelerin ardından, yönetimden flash hamleler sürüyor. Son olarak sürpriz bir ismi daha gündemine aldı. Fenerbahçe için, İtalyan basınında, bir iddia daha ortaya atıldı. Habere göre Kanarya, Edin Dzeko'nun ardından, bir golcü daha almak için, kolları sıvadı. Hedefteki forvet ise, İtalyan ekibi Atalanta'nın, Kolombiyalı santrforu Duvan Zapata. Ayrıca haberde, Sarı lacivertlilerin, Zapata'yı kadrosuna katması halinde, Michy Batshuayi ile yollarını ayıracağı ve Belçikalı forveti de, Salernitana'nın, kadrosuna katabileceği vurgulandı. Bu gelişmelerin ardından futbolcunun transfer durumu merakla takip ediliyor. 32 yaşındaki Zapata, futbola Kolombiya ekibi Amerika takımında başladı. Oyuncunun Avrupa serüveni ise, Napoli ile başladı. Napoli'nin ardından, Udinese, Sampdoria formalarını giyen futbolcu, son olarak Atalanta forması giyiyor. Transfer döneminde, tam anlamıyla Başkan Ali Koç kasırgası var, yönetim, geçen sene kaçan şampiyonluğun ardından işi sıkı tuttuğunu gösterdi. Şimdiye kadar, 6 yıldıza imza attıran Sarı Lacivertliler, Udinese'nin stoperi Rodrigo Becao ve Dinamo Zagreb'in kalecisi Dominik Livakovic ve kulüpleriyle her konuda anlaştı. Buna rağmen günlerdir beklenen transfer açıklaması bir türlü gerçekleşmedi. Bu gecikmeyle ilgili, flash bir iddia ortaya atıldı. Bugün, 19.07, Dünya Fenerbahçeliler Günü. Başkan Ali Koç'un, bu özel günde taraftara en güzel hediyeyi, Becao ve Livakovic'i açıklayarak vereceği öne sürüldü.